Baruch Spinoza, 1632'de Amsterdam'da doğan radikal bir Yahudi filozoftu. Genç yaşta dini doktrinleri sorgulamaya başladı. Spinoza, Tanrı'nın evreni yarattığı görüşünü reddederek evrenin Tanrı'nın kendisi olduğunu savundu. Bu sayede felsefeye yeni bir pencere açıldı. Bu cesareti 1656'da aforoz edilmesine yol açtı. Yalnızlaştırılmasına rağmen Spinoza, metafizik, epistemoloji ve etiğe çığır açan katkılarda bulundu. 1663'te Descartes'in felsefe ilkeleri üzerine eleştirel açıklama yazan Spinoza, bu sırada etik üzerinde çalışıyordu. Başyapıtı etikle, ahlaki ve dini dogmaları eleştirerek panteist bir felsefe geliştirdi. Ancak Hollanda'daki gerici güçlerin tehditleri üzerine teolojik politik inceleme eserini tamamladı. 1670'te anonim olarak yayımlandı. Spinoza'nın "tabiatta tesadüfi hiçbir şey yoktur" ifadesi, onun felsefesinin temel taşlarından determinizmi özetler. Evrendeki her olay, önceden belirlenmiş neden-sonuç ilişkileri içinde gerçekleşir ve hiçbir şey tesadüfen meydana gelmez.